Merhaba sevgili izleyenler, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün maalesef çok tatsız olaylara değineceğiz. Ne yazık ki dün akşam saatlerinde Küçük Sanayi Sitesi Mobilyacılar bölümünde çıkan yangın daha sonra iki mobilya dükkanına daha sıçradı. Buralarda imalat yapılan bölgeler bunlar sanayi sitesi içerisinde. Bu yangın şu saatlere kadar sürdü ve şu anda kontrol altında. Ancak ne yazık ki bir itfaiye yerimiz çatının çökmesi sonucu, tavanın çökmesi sonucu enkaz altında kalarak yaşamını yitirdi. Bu arada 4 tane de o sitede mobilyacılar sitesinde çalışan insanın da kayıp olduğu bildirildi. Ne yazık ki bir şehit, 4 de kayıp. Mersin gerçekten üzüntülü bir günde. Biliyorsunuz üst üste gelen facialar insanların gözüne dikkatini kenti yöneten kişilere çekiliyor. Şimdi bir afet yaşandı. Hepimiz afete yoğunlaştık. Tabii başımıza bir iş gelmeden hiçbir şeye yoğunlaşamıyoruz. İşte bir burnumuzun dibinde bir yangın, mobilyacılar sitesinde bir dükkan, yanındaki iki dükkanda sirayet edince üç dükkan birden yandı. Bir facia oluştu bu yangında da. Ne yazık ki burada bizim kent yöneticilerini de sorgulamamız gerekiyor. Ya ille başımıza bir iş geldikten sonra mı her şeyi göreceğiz? Yani bu işi bilimsel olarak çözemiyor muyuz? Daha önceden tedbirlerimizi alamıyor muyuz? O itfaiye eri ne yazık ki karnında bir çocuğu daha olan hamile eşi var. Bir çocuğu da hayatta, yani bir gelecek çocuğu, bir de mevcut çocuğu var. Genç bir eşi var. Bu insanın ölümü hepimizi derinden üzüyor. Günah değil mi bu insanlara? Peki burada yani bu insanı çalıştırırken, bu insanı bu alevlerin içerisine sokarken gerekli eğitim aldı mı arkadaşımız? Gerekli eğitimler verildi mi? Bilemiyorum. Günahı kenti, o bölümü yöneten insanların üzerine olsun. Tabii burada özellikle Mersin Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkanı'na çok işler düşüyor. Sizler her ikiniz de bu kentin hamilerisiniz. Ve yapacağınız şey sadece bu kentte bazı işler yapmak değil. Önemli olan kenti afetlere, büyük yangınlara karşı da hazırlamak. Bunlar için ne çalışma yaptınız? Şu ana kadar yaptığınız şeyler neler? Bilemiyoruz.
Ama biz de sizleri sorgulamak zorundayız. Yani yapacağınız iş gerçekten zor bir iş ama bunları da göz ardı edemezsiniz. Günah değil mi bir çocuğumuzun, bir gencimizin, iki çocuklu bir gencimizin yangında hayatını kaybetmesi? Ya bu çok şey, ilkel bir şey yani ölüm şekli. Kabul edilecek bir şey değil. Ya dört tane insan daha şu saate kadar aranıyor burada. Yani bu insanlara nasıl ulaşılamadı? Nasıl bulamıyoruz bu insanları? En azından yani kimlik tespitlerini yapıp ona göre insanlar bilgilense daha iyi olmaz mı? Yani Mersin kamuoyunu da artık bilgilendirin Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı. Yani yapacağımız çok şeyler olduğuna inanıyorum ben. Bu kent biraz sahipsiz gibi geliyor bana. Yani günah. Bu kenti yönetenler şapkalarını önüne alıp düşünsünler. Ben başta yaşamını yitiren itfaiye eri arkadaşımıza ve ailesine başsağlığı diliyorum. Rahmet diliyorum genç arkadaşımıza. Ve kayıp dört kişinin de inşallah enkaz altında değil de iş yerine gelmedikleri ortaya çıkar. Seviniriz diye düşünüyorum. Sevgiyle kalın.